Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size profiterol tarifi veriyorum. Hadi tarifimize başlayalım. 125 gram tereyağı veya margarinimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine bir su bardağı su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayınca üzerine bir su bardağı un ekleyip hızlıca karıştırıyoruz. Unun kokusu çıkması için 4-5 dakika kavuruyoruz. Kavurduktan sonra hamurumuzu soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra içine tek tek 4 tane yumurtamızı ekliyoruz. Benim yumurtalarım küçük olduğu için 4 tane ekledim. Yumurtalarınız büyük ise 3 tane ekleyebilirsiniz. Hamurumuz hazır. Ben kalın bir dolap poşetiyle sıkmayı tercih ettim. Kalın bir dolap poşetiniz yoksa bir tatlı kaşığı şeklinde de ekleyebilirsiniz. Poşet yardımıyla yaklaşık ceviz büyüklüğünde sıkıyorum. Tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Ceviz büyüklüğünde ekleyebilirsiniz. Daha sonra 180 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika pişiriyoruz. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. Daha sonra içindeki sosu için 3 su bardağı sütümüzü tenceremize alıyoruz. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı un, 2 çay bardağı toz şeker, bir yumurtamızı ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Kaynadıktan sonra bir paket vanilyamızı alıp karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, pişen profiterollerimizi fırından çıkarıyoruz. Profiterolleriniz piştikten sonra 10-20 dakika fırında bekletirseniz daha iyi olur. Hemen çıkarırsanız sönebilir. Daha sonra ben de krem şanti için aldım. Bir şey vardı. Ben içini onunla doldurmayı tercih ettim. İsterseniz direkt ikiye bölüp bir tatlı kaşığı yardımıyla da doldurabilirsiniz. Bu arada kanalımı takip edip videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Yaparsanız şimdiden teşekkürler. Daha sonra çikolata sosumuzu yapıyoruz. Hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Ben de olmadığı için kendim yapmayı tercih ettim. Malzemelerimiz, önce kuru malzemelerimizi ekleyip karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı kakao ve 1 çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Daha sonra üzerine 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı su ekleyip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Daha sonra sıcak bir şekilde profiterolümüzün üzerine döküyoruz. Yaparsanız şimdiden elinize sağlık. Afiyet olsun.